Ama ondan önce Kağan Kocatepe'nin önerilerini dinliyoruz.
Dört boyutlu ultrason nedir, ne işe yarar? Bunun bilgilerini bugün bize kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Kağan Kocatepe verecek. Kaan Bey, dört boyutlu ultrason nedir, ne işe yarar?
Bebeğin detaylarını, dış detaylarını diyelim, iç organ detaylarını değil, dış detaylarını daha net olarak gösteren bir ultrasonografi türü. Aslında teknoloji olarak normal siyah beyaz ultrasonografinin bebeği daha farklı, hızlı bir şekilde daha farklı yönlerden de alarak ondan sonra o görüntüleri birleştirerek 3 boyutlu görüntüsünün elde edilmesi. 3 boyutlu görüntü artı bir de bebek o anda hareket ederken işte o hareketleri de ekrana yansıttığı için 4 boyutlu ultrasonografi. 4 boyutlu ultrasonografi benim görüşüme göre 2 seneden beri ben bu ultrasonografi uyguluyorum. Sadece ve sadece sosyal bir olay. Psikolojik bir olay. Yani bebeğin yüzünü gösteriyorsunuz anneye. Güzel bir şey gerçekten. Hakikaten bunu takdir ediyorum. Ama bebeğin sağlığını değerlendirmesine çok az katkıda bulunuyor. Ben mesela birkaç örnek verebiliriz buna. Dudak damak yarıklarında, dudak yarıklarında, damak yarıklarında, dudak yarıklarında belki siyah, siyah beyazda gözden kaçan bir görüntü, burada dudakların da şeklini gördüğümüz için orada görülebilir. Veya omurgadaki ufak tefek açıklıklar, spina bifida diyoruz buna. Belki iki boyutlu ultrasonografide gözden kaçırılır, burada görülebilir ama onun dışında bence sadece ve sadece psikolojik olarak işte anne babanın bebekle daha erkenden bağlanmasını sağlayan bir şey. Her zaman ve her zaman siyah beyaz ultrasonografi artı bir de renkli Doppler ultrasonografi. Yani burada diğerini de vurgulayalım, renkli Doppler'ı vurgulayalım. Renkli Doppler bebeğe giden kan damarlarını değerlendiren bir ayrı bir teknoloji. Renkli Doppler teknolojisi o ayrı. Dört boyutlu ultrasonografi bu. Renkli Doppler damarları değerlendiren teknoloji. Siyah beyaz ultrasonda şu anda hala da yaygın olarak kullandığımız ve de hala da vazgeçmediğimiz, vazgeçmeyeceğimiz zaten bu ultrasonografi türü. O yüzden onu da vurgulamış.